Siz ezan okuyarak namaza davet edince bunu alay ve eğlence konusu yaparlar. Onların böyle yapmalarının sebebi akıllarını kullanmayıp bu güzelliği anlamamalarıdır. De ki ey ehli kitap, sizin bizden hoşlanmayışınızın tek sebebi galiba şudur. Biz Allah'a iman ettiğimiz gibi hem de kendimize indirilen kitaba hem de daha önce indirilen ilahi kitaplara iman etmekteyiz. Sizin ise ekseriniz yoldan çıkmış fasıksınız. De ki Allah katında bir ceza olarak bundan daha beterini bildireyim mi? O kimseler ki Allah onlara lanet etmiş, gazabına uğratmış, içlerinden bir kısmını maymun, domuz ve tağuta tapan kimseler yapmıştır. Yerleri en fena olanlar, doğru yoldan büsbütün sapanlar işte onlardır. Sizin yanınıza geldikleri zaman biz müminiz derler. Halbuki gerçekte onlar kafir olarak girmişler, yine kafir olarak çıkmışlardır. Onların içlerinde gizledikleri nifakı Allah pek iyi bilir. Onlardan birçoğunun günaha, başkasının hakkına tecavüz etmeye, haram yemeye, yarışırcasına koştuklarını görürsün. Yaptıkları şey ne kadar kötü. Bari onların mürşitleri ve fakihleri onların günah olan şeyler söylemelerini ve haram yemelerini önleselerdi ya. Ama heyhat, bunların yaptıkları da ayrıca bir çirkin. Yahudiler Allah'ın eli bağlıdır dediler. Hay kendi elleri bağlanasılar. Hay dediklerinden dolayı melun olası adamlar. Hayır, hiç de öyle değil. Allah'ın iki eli de açıktır. Dilediği şekilde infak eder. Rabbinden sana indirilen ayetler mutlaka onlardan birçoğunun azgınlığını ve kafirliğini artıracaktır. Bununla beraber biz onların aralarına kıyamete kadar sürüp gidecek bir düşmanlık ve nefret bıraktık. Her ne zaman onlar savaş çıkarmak için bir yangın tutuştururlarsa Allah onu söndürdü. Sırf fesat çıkarmak için dünyanın her tarafında koşup dururlar. Allah müfsitleri sevmez. Bozguncuları Allah sevmez.